Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam sizler için yepyeni bir video çekmek için hazırlanırken ve makyaj yaparken başıma ufak bir kaza geldi. Onun sonrasında biraz üzüldüm açıkçası ama hemen telafi yapmak için kolları sıvadım. Bunu yaparken de sizlere video çekerek bu anda paylaşmak istedim. Başıma gelen kaza şöyle, rujumu görebiliyor musunuz? Yakınlaştırdım. Rujum tam kökünden kırıldı. Makyaj yaparken yanlışlıkla şöyle rujum ve en sevdiğim rujumdu. Dikkatli bir şekilde açtım. Görebiliyor musunuz? Rujum tam kökünden kırıldı. Ama telafi edeceğim. Bunu düzelteceğim. Bunu ben tamir edeceğim ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim ki mutlaka benim gibi başınıza gelen oluyordur. Böyle durumlarda sakın rujunuzu atmayın. Hemen benim şu an yaptığım yöntem gibi siz de rujunuzu tamir edip ilk günkü haliyle kullanabilirsiniz. Şimdi ne yapacağım? Rujumu şöyle gördüğünüz gibi köküne kadar, yani sonuna kadar, en dibine kadar açtım. Zaten genelde rujlar ya dibinden kırılır ya da şöyle ortasından kırılır. Ben bunu sonuna kadar açtım. Şu şöyle. Şimdi bu kırılan yeri, kırılan parçayı da görüyorsunuz elimde. Kırılan parçaya elimde şöyle çakmakla biraz ısıtacağım. Şu kısmı da ısıtacağım. Önce şu kısmı ya da önce şu kısmı ısıtayım. Şu kısmı. Rujun iç kısmını ısıtayım biraz. Yalnız çok fazla tutmayın. Ben de size de şöyle göstereyim. Şu çok fazla tutmayın. Yanar. Rujunuzun şeyi bozulmasın yani. Formu bozulmasın. Tamam. İç kısmına tuttum. Şimdi de rujun şu kısmına, kopan yerine biraz çakmakla ısıtacağım. Şöyle yapayım. Üstten tutayım. Evet. Görebiliyor musunuz? Mum gibi ruj eriyor. Bildiğiniz mum gibi oldu. Tamam. Bu kadar yeterli. Ya birazcık daha tutayım. Şu dip kısmına. Wow.
Yeterli olduğunu düşündüğüm noktada rujumu kırılan yerden oturtturdum. Gördünüz mü? Şimdi yamuk yeri var mı? Evet, biraz yamuk. Düzelteyim. Yamuk mu? Şu an gayet düzgün görünüyor. Bir bakın siz de. Gayet düzgün oldu şu anda. Şimdi bunu ya elimde ruj oldu. Şimdi bunu şöyle içine doğru sonuna kadar, dibine kadar sakince kıvırıyorum. Kapatıyorum tamamen. Tamamen kapattım rujumu. Şu an rujum içinde. Ters çevirip size iç kısmını gösteremiyorum çünkü şu an kuruma aşamasında. Şimdi bu rujumu ben buzdolabına koyacağım. Tam 24 saat buzdolabında bekleteceğim. 24 saat sonra sonucuna hep beraber bakalım. Evet, ertesi günü oldu ve rujumu buzdolabından çıkardım. Şöyle yakından da göstereyim size. Rujumu buzdolabından çıkardım. Şimdi yavaşça, yani normal hızda rujumu içerisinden çıkarıyorum. Evet. Rujum gördüğünüz gibi olmuş. Bakalım. Test edelim. Sert. Donmuş. Şimdi dudağıma ruj sürmemiştim. Dudağımda şu an ruj yok. Ruju bir deneyeyim. Gördüğünüz gibi rujumu çok rahat bir şekilde, şöyle aynamı çekeyim. Rujumu çok rahat bir şekilde sürdüm. Gördüğünüz gibi bu rujumun markası da bu arada, hemen şöyle açayım, öyle göstereyim size. Estee Lauder'ın ruju. Kodu da şu. Dudakta çok güzel duruyor. Benim çok severek kullandığım renklerden, rujlarımdan bir tanesi. Kırıldığı için de çok üzülmüştüm. Neyse ki tamir ettim ve onardım ve kullanmaya da devam edeceğim. Dudaklarıma da sürdüm, bakınız.
Evet, benim videomun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Oradaki minik bildirim zil işaretine de basarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.